Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman Yönetim Sistemi ilçe işlemleri ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde e, Uyap Editör ekle menüsünü göreceğiz. Sırasıyla gidiyoruz arkadaşlar. Hemen D S M'i açıp kelime işlemciyi de açıyorum. Bakın e, diğer menüleri görmüştük. Ekle menüsüne geliyoruz arkadaşlar. Yine sık kullanılacak özelliklerden bir tanesi tablo işlemleri arkadaşlar. Tablo ekleme. Şöyle Enter'la biraz aşağıya geçiyorum ve imlecimi buraya getirip giriş menüsünden iki yana yaslıyorum arkadaşlar ve bir tablo ekliyorum. Kaça kaçlık bir tablo olsun? Şöyle bir tablo olsun arkadaşlar. Bakın böyle bir tablo. Hemen bunun içerisini dolduralım. Adı, daha doğrusu şöyle yapalım. Sırano, geliyorum. Adı, soyadı, T C kimlik, kadrosunun bulunduğu yer, görevlendirildiği yer, görevlendirme yazayım. Şöyle bakın, biraz genişleteyim şunu. Buraya da ünvanı diyeyim. Siz bunu artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gerçi artırmayı azaltmayı göreceğiz. Şimdi e, Sırano bir doldurma işlemleri yapabilirim. Onlar tamamen bana ait. Şimdi e, bakın, seçiyorum bunların hepsini ve ortalamak istiyorum. Metin işlemlerini giriş menüsünden yaptığım için hemen buraya gelip metni ortalıyorum arkadaşlar. Şuradan tablonun dışına çıkıp imleci herhangi bir yere de e, tıkladığım anda bakın bunların hepsi pasif. Niye pasif? Tablo, bunların hepsi tablo üzerinde yapılacak değişikliklerle ilgili. Şu an tablo seçili olmadığı için bunların hepsi pasif oluyor. Tabloya geldiğim anda hepsi aktif oluyor. Tablo özelliklerine geliyorum. Tercih edilen genişlik on beş santimetreymiş. Atıyorum yükseklik bir buçukmuş. Tabloyu on beş yerine on sekiz yapıyorum. Tablo yüksekliğini bir buçuk yerine üç yapıyorum. Tablo kenarlıklarını buradan satır, tablonun tamamı, hücre, işte e, kılavuz çizgisi tümü, ne renk istiyor isem buradan kendim biraz yakışıklı olsun, şöyle düz çizgi olsun, üç olsun, kırmızı olsun. Tümü diyorum ve tamam diyorum. Bakın nerede hata yaptık? Renk seçiminde hata yaptık.
Evet, şimdi oldu. Tamam diyoruz. Bakın tablom, tabi burada e, şey hatası yaptık. Ne hatası yaptık? Tablo özellikler, kenarlıklar, kutu dedik arkadaşlar. Tümü dememiz lazımdı. Şuradan da en son kırmızıyı seçip rengimi ayarlayıp yine aynı hatayı yaptık. Niye yaptık? Tümü deyip evet. Bakın tablom üzerinde istediğim renklendirmeyi yaptım. Yine tablo özelliklerine geliyoruz. Burada başka anlatacağımız bir şey kalmamış. Satır özellikleri var. Satır yüksekliklerini iki yapalım. Ee, satır yüksekliği en az diyor. Bu metne göre en az arkadaşlar. Önceki satır, sonraki satır e, hangisinden önce sonra istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Sütun özellikleri yine satırla benzer tarzda. Tamam diyorum. Ona göre ayarlamayı yapıyor, yapıyorum. Şimdi tabloyu sil deyip tablonun tamamını silebilirim. Hata yaptığımızda ne yapıyorduk? kontrol Z ile geri alıyorduk arkadaşlar. Geri aldım. Tablomu tekrar seçiyorum. Tablomdan satır sütun silmek istiyorsam buradan siliyorum. Altına satır ekliyorum. Ee, üstüne satır, şuradan imleç nerede yanıyorsa üstüne satır ekleyebiliyorum. Sağına sütun ekleyebiliyorum. Yalnız bu bakın arkadaşlar, altına, üstüne, sağına, soluna derken imlecin altına, üstüne, sağına, soluna. İşte sağa hücre ekleyebiliyorum. Birleştirme olabilir. kontrol Z ile geri aldım. Sola hücre ekleyebilirsiniz. Burada bakın e, satır sütun ekleyebilirken burada, burada da hücre işlemlerini yapabiliyorum. Diyelim ki ben şurayı seçtim. Hücreleri birleştir diyorum. Bakın başlık olarak. Tabi bunları yine ne kadar da olsa Word gibi değil arkadaşlar. Tek tek geri alıyor. Bu işlemleri baştan tabloyu içeriğini doldurmadan yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Üst yazı bakın ekle derken tablo ile alakalı herhalde şöyle yapalım arkadaşlar. Bir iki özellik daha vereyim. Tablo ile alakalı tabloyu seçtiniz. Tabloyu silmek istediğiniz zaman Delete ile silmeyin arkadaşlar. Backspace ile de silmeyin. Yani Backspace Enter'ın üzerindeki geri tuşu Backspace, geri boşluk anlamında kullanılıyor. Bunları silme yerine şuradan tablo sil, tablonun tamamını sil diyerek daha rahat silebilirsiniz arkadaşlar. Tabi silerken biraz düşünmeniz lazım. Niye düşünmeniz lazım? Geri alırken e, buradaki satır sütunlarını ama tamamını geri alıyor arkadaşlar. Şimdi tablo ile ilgili işlemleri bitirdim. Şimdi üst bilgi alt bilgiye geliyorum arkadaşlar. Üst yazı ekle. Bakın üst yazı, buraya diyorum ki gizli. Geliyorum. Ee, bir saniyenizi alacağım.
Gizli yazı dedim. Hemen bunu girişten ortalıyorum. Pardon, ortalıyorum. Şuradan çift tıklayarak fazla olmuş. Giz, çift tıklayarak yazımı seçip şuradan on altı yapıyorum. Kalın yapıyorum. Ve rengini de e, rengini de şuradan ön plan diyor arkadaşlar. Kırmızı bu muydu? Yok, kırmızı şuydu. Kırmızıya çeviriyorum. Gizli oldu arkadaşlar. Bakın gizli yazı yazdık. Onun haricinde hemen ekleye geliyorum. Üst yazıyı kaldır. Alt yazı varsa kaldır. Tabi alt yazıyı kaldırmıyoruz arkadaşlar. Niye alt yazıyı kaldırmıyoruz? Alt yazı bizim iletişim kısmımız. Gerçi sildik, önemli değil. Alt yazıyı mümkün olduğu kadar kaldırmıyoruz arkadaşlar. İşte paragraf ekleme var arkadaşlar. Hemen temiz bir şuradan paragraf eklemek istiyorsanız paragraf ekleyebilirsiniz. Sayfa numarası, sayfa kesmesi, sayfaya gitme. Mesela sayfaya git var arkadaşlar. Diyelim ki birden fazla sayfanız var ve o sayfaya gitmek istiyorsunuz. Git dediğinizde şu anda benim bir sayfam olduğu için ona gidiyor. Birden fazla on sayfalık bir yazınız var ise kontrol A pardon alt G R, Word'de öyleydi. Burada kabul etmiyor arkadaşlar. Kısa yolu var mı bakalım, üzerine gelelim. Maalesef kısa yolu yokmuş. Git deyip istediğiniz sayfaya gidebilirsiniz. Genelde biz üst yazılarda en fazla iki, hadi bilemediniz üç sayfa yazdığımız için bu özelliği çok fazla kullanmıyoruz arkadaşlar. Bakın yine üst yazılarda çok tercih edilmeyen bir şey, resim ekleyebilirsiniz. Sembol ekleyebilirsiniz. Bu önemli arkadaşlar. Mesela copyright ekleyeceksiniz. Ekle diyorsunuz. Copyright'ı ekledi. Tabi nereye ekledi onu göremedik. İmleç nerede yandığını görmediğimiz için hemen şuradan ekliyoruz. Bakın imleç nerede yanıyorsa oraya ekliyor. Barkod ekle, on bir haneli barkodlar var. Barkod ekleme şu anda D Y S'de aktif değil. Daha sonraki dönemlerde yazılara barkod ekleyip bu barkod numarası barkod okuyucularla direkt okutma işlemi de yapılabilecek. Bunu da bu şekilde duyurmuş olalım arkadaşlar. Yani tarayıcıdan tarama yerine barkodla numaraları görme imkanımız olacak diyoruz. Ekle menüsünü de burada sona erdiriyoruz arkadaşlar.